Sporun yaygınlaştırılması, kültür haline gelmesi, herkes tarafından yapılabilmesi için il il, ilçe ilçe bu ekip, Yetenek Avcısı ekibi gezerek sporun tanıtımını yapıp sizlere minik aktiviteler gösterip sizleri sporla tanıştırmak için yaklaşık 4,5-5 aydır sürüyor. Şimdi önce capoeira diyoruz. Capoeira Brezilya'nın atasporu olan, içerisinde dansın, akrobasinin ve estetiği, zarafeti barındıran capoeiracılarımız hemen alandalar, ısınmalarını tamamladılar. Özcan Hocam, hazır mıyız? Bekletmeyelim daha fazla. Capoeira zamanı diyelim. Evet, biraz daha şöyle alana doğru yaklaşırsak, şu arka tarafta biraz daha alana doğru yaklaşırsak, çünkü bu capoeira'nın şöyle bir özelliği var. Alkışlarla tempoyu tutarsak, eğer sinerji oluşturabilirsek, arkadaşların hızı bir o kadar daha yüksek olacaktır.